Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta bahsettiğim gibi yeni çıkan civcivlerde ilk on gün içerisinde poponun pislenmesi şeklinde hayvanın sindirim sisteminin gelişmemesi yüzünden dışkısını rahat atamıyor, popoya yapışıyor. Ben de bu hafta bir tane denk geldi, size göstermek istedim. Ee, bir beş gündür burada olmayınca bayağı birikmiş. Şimdi bunu ne yapacağız? Geçen hafta da söyledim. Zeytinyağı ile poposunu sileceğiz. Video çekmeden önce biraz hafif su ve zeytinyağı ile ıslattım. Eğer yumuşamışsa şu, şu alanı temizleyeceğiz. Ha, temizlemesek ne olur? Hayvan şişer, halsizleşir ve sonu ölümle neticelendirilir. Evet. Şekil. Temizliyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı temizledik. Şimdi ne yapacağız? Zeytinyağı ile hafif ıslatacağız ve bir damla bir damla da zeytinyağı yutturacağız.
Şu bizim mavici tavuğumuz. Yeşil yumurtluyor da genel itibariyle bakalım kaç yavrusu var. Daha yeni bir günlükler. Evet. Daha önceden hazırlamış olduğumuz zeytinyağı. Bunu koyalım buraya. Şu şekil. Şimdi kamerayı tutacak kimse olmadığı için biraz sıkıntı. Evet. Evet, evet, evet. Gel bakalım. Şöyle elime bir yudum zeytinyağı geldi. Dediğim gibi fazla verirseniz ölümüne sebep olursunuz. Ve burada da popo kısmını şu şekil. Evet, bir damla ağzına gitti. Yeterlidir. Evet. Şimdi annesinin yanına bırakalım. Evet, iki tane ispencimiz kalmış.
İnşallah büyürler. Atalarımız ne demiş? Tavuk cücüğünü güzün sayar. Evet, zeytinyağı verdiğimiz civciv biraz daha hareketlendi. Yürüyüşü. Çünkü ağırlığından kurtuldu. Evet, haftaya bir başka video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.